E biliyorsunuz P K K'nin silah bırakmasından sonra aslında yıllardır her zaman görmek istediğimiz fakat bir türlü göremediğimiz adımlara doğru pozitif sayabileceğimiz adımlar atıldı. Bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun kurulmasıyla birlikte birçok tartışmaya rağmen orada bulunan kesimlerin, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarından kıymetli insanların orada olması bizim için oldukça önemliydi. Aynı zamanda e, komisyonun kurulması kadar bu kurulumun, bu kurulan şey nasıl işleyeceği de aslında önemli bir şeydi bizim için. E, biliyorsunuz bu sürecin, barış sürecinin özellikle kadınlar için, daha doğrusu orada bulunan her kesimden insan ve e, toplumsal, e, bireysel topluluklar için e, şeffaf olması çok önemliydi, çok önemli. Tabii ki bu şeffaflığın sınırlarını komisyon izin verdiği ölçüde tartışabiliriz ama burada konuşulan her şeyin şeffaf olması oldukça önemli bizim için. Diğer yandan e, o komisyonun e, bir karar verme mekanizmasından daha çok aslında bir öneride bulunma, bir eğilim yaratmayla da işlevsel olduğunu biliyoruz ama biz orada konuşulan her şeyin hukuk, hukuki anlamda da kayıt altına alınmasını ve aslında bugün talep ettiğimiz her şeyin, Kürtlerin, işçilerin, öğrencilerin, emekçilerin, kadınların talep ettiği her şeyin aslında sadece o komisyonda konuşulmadan kalmayıp hukuki anlamda da belli zeminlerinin yaratılmasını ve bu hukuki sürecin garanti altına alınmasını oldukça önemli buluyoruz. Tabii ki de yol uzun. Türkiye'de Türkiye'de haklı olarak birçok kere buralara kadar geldiğimiz, buradan geri döndüğümüz, kötü e, olaylarla buralardan geri döndüğümüz dönemler de söz konusu oldu ama bugün gerekse toplumun aslında barışa olan ihtiyacı ve gerekse de komisyonda bulunan her kesimden olan partilerin, sivil toplum kuruluşlarının da sağduyusuyla birlikte e, bu sürecin e, barışla evrilmesini ve hepimizin yıllardır beklediği aslında süreci artık sonlandırmamız gerektiğini düşünüyor ve talebimizi de bu yönde belirtiyoruz. Dünyanın hangi coğrafyasında olursak olalım, savaş kadınlar için çok kötü bir şey anlamına geliyor. Savaş kadınlar için tecavüz demek, güvensizlik demek, şiddet eğiliminin artması demek, kadın yoksulluğunun artması demek, çocuklar için istismara daha açık bir hale gelmek demek. Bir ülkede, bir coğrafyada savaş ne kadar fazlaysa, savaş ortamı ne kadar fazlaysa kadınlar için de o kadar güvencesiz ve o kadar mutsuz ve yoksulluk dolu bir ortam demek. O yüzden biz kadınlar için barış bu kadar elzem, barış bu kadar önemli. Kadınlar Türkiye'deki bütün siyasi olaylarda olduğu gibi bunda da en aktif rolü tabii ki üstleniyor. Zaten sürecin bu noktaya gelmesinde de aslında kadınların yıllardır sürdürdüğü mücadelenin de meyvelerinin olduğunu görüyoruz. Fakat tabii ki bu kurulan komisyonun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden farklı bir komisyon olduğunu söyleyemeyiz. Nasıl meclisteki kadın temsiliyeti belli bir sayıda kaldıysa bugün belki yanlışım olabilir sayılarda ama elli bir komisyon üyesinin sadece dokuz tanesi kadın. Bu şu demek oluyor: kadın sorunlarının konuşma oranımız elli bire dokuz.
Komisyonda kadınlara dair şeyler tartıştırma olasılığımız elli bire dokuz. Yani aslında komisyonda yapacağımız her şey elli bire dokuz anlamında geliyor ve geliyor ve bu dörtte biri bile anlamına, beşte biri bile anlamına e, gelmiyor. E, biz şunu da biliyoruz değil mi? Bugün o komisyonda konuşulacak hangi problem varsa, yoksulluk, Kürt sorunu, kadın sorunu, e, işsizlik, her şey söz konusu kadın olunca çarpı iki ile çarpılmak zorunda. O yüzden o komisyonda kadınların daha çok olması, e, kadınların taleplerinin de hep birazdan e, seslendirilmesini çok kıymetli buluyoruz. O yüzden tabii ki de ilk temennimiz ve önerimiz komisyondaki kadın temsiliyetinin arttırılması. Eğer bu arttırılamıyorsa bile komisyon topyekün bir şekilde e, kadına dair de meseleleri diğer meselelerde olduğu gibi e, tartışması ve çözüme ulaştırabilmesi adına. Bugün Türkiye'de hangi siyasal süreç yaşandığında, pandemiden tutun da Gezi olaylarına, on dokuz Mart olaylarına kadar her şeyde aslında kadınların öncülüğünde giden bir durum vardı. Fakat bu süreç çok daha e, pamuk ipliğine bağlı elzem bir süreç olduğu için kadınların burada konumlanmasını ben kendi adıma çok daha önemli ve kıymetli buluyorum. Çünkü aslında az önce konuştuğumuz gibi barışa en çok e, bu dünyada ve bu ülkede ihtiyacı olan kesim kadınlar. Ee, en çok ihtiyacı olan insanlardan bu beklendiği için de bu konuda kadınlara çok büyük işler düşüyor. Bir yandan da e, barışın toplumsallaştırılması noktasında oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, biliyorsunuz biz yukarıdan belirlenmek değil, alttan aslında bir şeyleri belirlemek istiyoruz ve bugün kapalı kapılar ardında konuşulan hiçbir şeyin aslında halkla, e, kadınlarla birleşmediği zaman bir anlamı olmadığını hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. O yüzden barışın toplumsallaşmasını, barışın aslında bugün belki o komisyona tartışıldığı gibi her kesime gelmesini, tabanda yayılmasını istiyorsak aslında bunu e, rahat rahat tartışma, şeffaf bir şekilde tartışma ve buna dair pratikleri arttırmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, inisiyatifler kurulmaya başlandı. Fakat biz kadınlar olarak, kadın dernekleri, S T K'lar olarak belki e, kafalarda bulunan birçok soru işaretini giderici e, forumlar, söyleşiler, paneller tarzında tarzında işlerle bunu aslında genel bir kesime, kadınlara yayabiliriz. Çünkü bugün bu barışa metropolde oturan bir kadının ihtiyacından daha çok belki Hakkari'nin küçük bir köyünde yaşayan bir barış annesinin de ihtiyacı var. İşte bir plazada çalışan kadından tutun da bugün Mersin'in bir yörük yaylasında çalışan bir kadının da ihtiyacı olduğu için tüm bu kesim noktalarını birleştirdiğimiz yerlerde aslında barışı toplumsallaştırabiliriz. Bugün Türkiye'de kadınlarla, barış anneleriyle, her kesimden, her siyasi görüşe sahip kadınlarla birlikte barışı konuşabilmek, bütün acılara, geçmişe, bütün hatalara rağmen yeniden aslında kadınlık olgusuyla birlikte buralarda bunları tartışabilmek çok kıymetli. O yüzden bir, bir kadın aktivist olarak da barışın ciddi anlamda artık e, bu topraklara e, Teoride değil, komisyonlar içinde değil, belgelerle değil ama gelmesini ve bunların sonuçlanmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Çünkü biz zaten yıllarca kadınlarla kol kola, omuz omuza alanlarda, meydanlarda barış içindeyiz zaten. Biz bugün siyasi görüşüne bakmaksızın hangi kız kardeşimizin canı yanarsa, hangi kız kardeşimize bir olay olduğunda orada bulunuyoruz. Sadece bunu daha da toplumsallaştırmak ve hukuki anlamda da artık, siyasi anlamda da, politik anlamda da garanti altına almaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ve her yerde olduğu gibi de işin yine kadınların ellerinde kaldığını, işin yine bizim başımıza düştüğünü ve hep yaptığımız gibi kadın mücadelesini yükseltmeye bu defa da bir kez daha en yüksek sesimizle barış diye alanlarda, meydanlarda, panellerde haykırmaya devam etmemiz gerekiyor ve ısrarcı olmamız gerekiyor. Bu takdirde hep yaptığımız gibi talep edeceğiz, ısrarcı olacağız ve onu alacağız diyerek bitirmek istiyorum.